Baksana oğlum, ne yalanı, bak buyur. Bak uçuyorum resmen, uçuyorum. Sonra diyoruz hile abi, nasıl hile bak. Bak bak bitirdim nereden baksan. Bitirdim. Sömürdüm oyunu. Aa, gördün mü? Bakın arkadaşlar, çaktırmayın. Burada zıplamayı durdurun diye bir yazı var. Buna bastığınız zaman yere düşüyorsunuz. Anlamadı daha o konuyu. O konuyu anlasa yapardı da bir şeyler. Yine. Sonra pat diye yere düşüyorsunuz. Sonra bas gitsin. O yüzden de dört tane nadir olduğum şeyin şeyin fazla gitmiyor. Zıplama gücü fazla gitmiyor. Aha bekle aldı. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Şu an kendim düşmedim. Az önce bastım. Neyse ya boş ver. Hop. Tam kafa. Neyse dur. Ben acaba bir kere denesem mi? Aman bak bak. İzle. Nereleri geçtim ben. Boşluk, çölü geçtim. Orman. Bir ormanı geçemedim. Onu da geçeceğim. Hadi. Kanka. Çöl, boşluk, karanlık, kar. Çilek, devam et. Uçtu gitti. Ya of. Bu şimdi çıkacak bir şey miydi ya?